Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Frank. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, sıfırdan başlıyoruz. Dediğim gibi geçen bölümde Clash of Clans birinci bölümünü yapmıştık. Her şey birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu videoya kısa söyleyeyim 5 like gelsin. Bak ciddi söylüyorum. Minecraft 100 gün yapacağım. Like gelmesi de olur. Minecraft 100 gün yapacağım. Lafı daha fazla uzatmayalım. Ekrana tıklayın. Şuradan like atın. Ekran yukarı kaydırarak şuradan da kanala abone olun. Geç. Arkadaşlar oyuna geçtik. Görmüş olduğunuz gibi facecam yok arkadaşlar. Facecam olmamasının nedeni arkadaşlar, telefondan oynuyorum şimdilik. Klavyeden oynayamıyorum. Çünkü dediğim gibi olmuyordu. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Biz direkt devam edelim. Şu şekilde şu güç iksirlerini alıyoruz. Şöyle gel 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 gel. Al. Arkadaşlar burada Free Fire bitti zannetmeyin. Free Fire'a devam edeceğiz abi, neyse. Harika, hadi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu şekilde at. At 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 at. At şöyle. Alıyoruz hemen arkadaşlar, evet. Diğer videoda sesim alçak gelmiş. Bu sefer yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Konuşamıyorsam da kusura bakmayın. Hadi. Durdum, hadi durdum. Tak 1, tak 1, tak 2, tak 3, tak 4. Bitti. Şimdi ultiyle arkadaşlar öldüreceğiz. Tamam hadi hadi. Geç hadi buraya geç. Geç lan. Öldürdük, bitti arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Tamam hadi başla. Hadi bakalım. İsmini şu şekilde direkt French yazacağım arkadaşlar. Okey. Tamam. Yaşımı da yine dediğim gibi 18 yapacağım arkadaşlar. Her zaman 18. Oyna dedik. Hemen oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada videolar hiç izlenmiyor. Lütfen videoları izleyin arkadaşlar. Free Fire videoları da yakında gelecek, haberiniz olsun. Tek şu şekilde. Gel şuraya, bas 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 bas. Aldım onu. Shelly. Al. Ok. Oğlum siz benim başıma bela mısınız lan? Eşkıya mısınız siz? Vur. Ben aldım. Gel bakayım. Sen gel Dynamike.
Dynamike aldım. Şimdi sıra Colt'ta. Gel buraya. Arkadaşlar, bu arada geçen benim şey hesabının Clash of Clans hesabının ID'sini aşağı atmamışım. Şu an sağ üstte Atakan yazdı. Atakan unutmuş. Bir şey olmaz kanka. Sen ikisinin de adını Brawl Stars ve Clash of Clans diye ayırarak ID'leri oraya bırak kanka. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sesi biraz daha yükselttim. Aldım onu, emza aldım. Bo var arkada, Bo'ya dikkat. Gerçek oyuncu çünkü. Aldım, Bo'yu da aldım. Robot geliyor galiba. Aynen. Shelly'yi de aldım. Aldım şu şekilde. Şu şekilde Shelly'nin söyledim. Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz. Sen gelme. Gelme gelme. Gel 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 gel. Ben aşağıda kalıyorum.
Bling bling.
Neyse, onu salalım, onu alırım. Sen. Zaten ben kazanacağım için. Arkadaşlar, bu arada yorumların altına challenge fikirlerinizi yapın. O challenge'ları yapacağım. Yani bunu yap bunu yap diyorsanız yaparım arkadaşlar, sorun yok. Aldık kupayı, aldık. Sesleri kısacağım bu arada arkadaşlar, sorun yok. Şu şekilde şu geldik, şuradan ayarlara bas. Müziği indir. Ses efektlerinde biraz çık. Okey. Bas şunu. Tabi oyuna yeni başladığımız için böyle şeyleri anladık. Okey, 200 güçlüğümüzü aldık. Geldik buraya. Shelly'yi basacağız hemen. Bu arada benim oyunda en sevdiğim karakter Shelly arkadaşlar. Neden diye soracaksanız yani VS'lerde birebirlerde çok iyi. Şunları alalım hemen, oyun bize daha yeni öğretiyor. Ama benim kim olduğumu daha bilmiyor. Arkadaşlar, ben yine dünkü gibi bir Supercell'e bağlayıp geliyorum. Hemen geleceğim. Atakan kes. Arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından bağlayıp geldim. Barley alıp sonra büyücü Barley kostümümüzü alıyoruz. Hemen şu şekilde aldık arkadaşlar. Evet, mikrofona olabildiğince yakınlaşmaya çalışıyorum. Çünkü sesim hiç çıkmıyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde Barley'i alıyoruz. Barley'in kostümü de gelsin hemen. Çok uzun geliyor ya, neyse. Bu arada arkadaşlar, bunda video harici sıfır, hiç kasmayacağım. Haberiniz olsun, yayınlar falan olursa olur. No Life'e şu anda bakmadım. No Life bence açılmaz arkadaşlar da neyse. Şimdi şu şekilde geliyoruz şuradan şuraya. Barley'i alıyoruz. Barley'i seç diyoruz. Şuraya geliyoruz. Basıyoruz yine Barley'e basacağım şimdi birazdan.
Şu şekilde Barley'i yükselt. Barley'i yine yükselt. Okey, Barley yok. Ücretsiz dükkana geldik. Bingo'muzu alalım şu şekilde. 100 kredi. Okey. Başka bir hediye yoksa ben hemen çıkacağım abi. Yok. Okey. Oyna dedim. Bazı ışık yılını alacağım bu arada birazdan. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar, ne diyelim. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hadi bakalım bro.
It's been lovely.
Al Ems. Al bakayım şunu. Lan lan lan. Öldü. Okey bebeğim. Çok iyisin. Hayır hayır hayır. Yes. Yes. İşte bu. Oğlum hepinizi mi öldüreceğim ben? Challenge mı bu anasını satayım? O da gitti. Hiçbir sorun yok. Oğlum oyunun yarısını ben öldürdüm, farkında mısınız?
This one's on the house.
Onun uğrunu boss'a bak. Reis gelme ya. Yeah, come on baby. Aldık. Şöyle alıyoruz. Gün bir. Shelly'nin kostümü. Şu şekilde Shelly'nin kostümünü hemen alıyoruz. Gelsene kardeşim. Canım kardeşim. Devam. Gel şu şekilde şuraya bas. Geliyoruz şu şekilde Nita'yı alıyoruz arkadaşlar. Savaş topunu da açtık. Savaş topunda bir maç, tek hesaplaşmada da iki maç attıktan sonra hemen bitireceğim arkadaşlar videoyu. Çok uzun sürmeye gerek yok. 8 dakika olmasa da sorun yok benim için. Sonuçta para için yapmıyoruz, bir şey, eğlence için arkadaşlar. Neyse sorun yok, hadi. El Primo'yu açacağız. Sorun yok, okey. Şunu aldık. Savaş topunu seçtik. El Primo'ya gel. Şu şekilde şuraya basıyoruz. El Primo için kredi topla diyor. Neyse sorun yok. Geliyoruz savaşlara şuradan. Nita var. Nita'yı şu şekilde alıyoruz. Yükseltip Nita'yı seçiyoruz arkadaşlar. Seç dedim Nita'yı. Şimdi şu şekilde şuraya kadar yapacağım arkadaşlar. Bir El Primo'yu açalım. Bir 100 kupa olalım. El Primo'yu açıp 100 kupa olalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Zaten 8 maç gibi bir şey. Sorun yok, neyse. Savaş topuna giriyoruz. Savaş topuna 2 maç atacağım. Diğerlerini full tek hesaplaşmadan açacağım arkadaşlar. Ay konuşma, sorun yok. Diğer takım zaten güçsüz benim için. Benlik bir sorun yok. Benim için güçsüz deyip anında ölmem şaka mı? El Primo gol attı arkadaşlar. Hiç sorun yok. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Barbar gol attı. Sanki Clash of Clans oynuyor ya. Aldık aldık aldık, sorun yok. Oğlum sen geri zekalı mısın? Şu şey mi artık robot adam? Geri zekalı ya. Adam golünü engelledi. At lan. Adam barbar gol attı. Okey, sorun yok. Kazandık arkadaşlar. İlk maç bizde. Okey. Şu şekilde şuraya tekrar oyna diyeceğim. Allah aşkına sen gelme. Allah'ın adını ya yine geldi ya. Allah belanı versin. Neyse, troll kesin arkadaşlar. Onu takmıyoruz. Maçımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Alıyoruz şu şekilde. Bu sefer ben gol atacağım.
Showtime.
Oğlum lan atamadım, neyse. El Primo ulti bas. Helal lan El Primo. Bizim adam öldü. Neyse neyse neyse, sorun yok, sorun yok. Şu Nita'yı aldık buradan. Şu şekilde kendi şeyi de attık. Dur lan, ben kendimkine destek çıkayım. Benimki güçsüz çıktı. Barbar adamsın oğlum, o ne goldü lan. Neyse. Of, aldık aldık aldık, sorun yok. Sorun yok. At onu barbar. At onu. Oğlum sen geri zekalı mısın? Seni şikayet edeceğim bu maçtan sonra, bak çok ciddiyim. Ciddiyim, maçtan sonra onu şikayet edeceğim. Gol atman hiç sorun değil. Ben seni şikayet edeceğim bu maçtan sonra. Adam bakın ya. Geri zekalı. Neyse arkadaşlar, şikayet etmeyelim dedik. Geldik şu şekilde şuraya şunu aldık. İki maçımızı attıktan sonra geliyoruz şuradan direkt şu şekilde tek hesaplaşmayı seçiyoruz. Ve 63 kupa kasmamız lazım. Aynen arkadaşlar. 6-7 maç yapsak bizim için yeterli olacaktır.
Hadi bakalım. Oyuncular bot gibi görünüyor ama bot değiller. Biz şu şekilde hemen onunu avradını satayım, ödüm koptu. Hayvan. Eşek. Lan lan, hayır hayır. Tek vuruşluk canı kaldı ben. Ne korktum orada var ya. Aldım onu. Sen adamlara git ya. Beni de götür. Beni de götür. Al onu, al El Primo'yu al. Helal. Tekrardan at şunu. Al onu. Helal. Helalsin. Hadi bakalım aslan. Bakayım. Oo, bizimki robota gidiyor. Şu robotu şuradan bir tekleyelim. Şu şekilde robotu alıyoruz. Robotun şeylerini ben alıyorum. Benim panda kılıklı ayı da şu şekilde gidiyor. Ya Brock, sen hayırdır ya. <clears throat> Alıyoruz arkadaşlar, relax go, sıkıntı yok benim için. Tekrar oyna dedik. Bu arada artıları da unutmayalım. Herhalde 6 maç değil 4 maç olacak arkadaşlar. Benim için hiç sorun yok. Her türlü oynarım. Hadi bakalım. Şu şekilde bu hızlandırmayı alalım arkadaşlar. Şurayı bir ben geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu şekilde alın şunu, al al al. Aldım. Yine sen şu şekilde düşmana gidiyorsun hemen. Git git git. Evet. Jesse aldık ve bitti. Maçı yine biz kazandık arkadaşlar. Ezan okunuyor bu arada Aziz Allah. Şu şekilde hemen aldık. Çıkalım şimdi. Evet, star hediyeleri açıldı. Hadi bakalım, 62 kupayız. Geriye kaldı 38 kupa. Hiç sorun yok. Alırım. Her türlü alırım. El Primo'muz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. El Primo ile hemen birkaç maç atalım. El Primo ile bir tane şey gireceğim. İsmini unuttum ya. Savaş topu gireceğim. Ondan sonra Nita ile tekrar devam. Hadi bakalım. Jesse.
Evet, şu şekilde şuraya girelim. Şu şekilde aldım. Jessie'yi az kaldı Jessie'yi açmamıza. Günlük görevlerimizi de alalım arkadaşlar. Günlük görevler açalım bakayım. Okey okey okey. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. El Primo sen gel şuradan, şu şekilde seni alayım. Hemen başlıyoruz. Star hediyeleri de geldiğine göre hemen işin başına koyulalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz maça. Karşı rakibe bakacağız hemen. Rakibin kim olması benim için hiç önemli değil. Zaten botlar geldi arkadaşlar. Wither sanki birazcık şey gibi, sıkıntılı gibi ama hiç sıkıntı değil. Hiç sorun yok. Ben onu alırım dedim mi alırım arkadaşlar. Bu maçı ben alacağım. Yanlışlıkla bastım. Çok ama çok özür dilerim bak. Yemin ederim bak yanlışlıkla yazdım. Yazdım ne lan, yaptım. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her like atana bir pavyona gitmek nasip olsun inşallah arkadaşlar diyorum. Ve şuradaki tareti alıyorum. Şu şekilde şeyde ismini unuttum lan onun. Frank de o şekilde gidip alıyor. Hemen El Primo ile ulti ile işlerine dalacağım arkadaşlar. Ki topu alamasınlar, ben onlardan önce alayım. Şu şekilde gel bakayım. Herkesin arasına daldık. Frank al bakayım abicim onu, ben seni koruyorum hemen şu şekilde. Adamların doğmasına gerek yok. Aldım ben de. Al at dedi bana, attım. Frank gol attı, maç bitti arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Maçı bitirdik arkadaşlar. Çok konuşmaya gerek yok zaten, yaptığımız şekilde yaptığım işten dolayı anlıyorsunuz ne kadar hızlı bir şekilde yaptığımı. Şimdi Star hediyelerin ikiye arttırması benim için çok mükemmel, çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Şu şekilde ben hemen geliyorum, buradan Nita'yı alıyorum. Maça başlayacağım diyecektim, yanlışlıkla maça başladım ben. Tek hesaplaşmaya geliyorum, bu şekilde alıyorum tek hesaplaşmadan. Evet, hemen başlayalım. Hadi bakalım. Maç kim çıkacak acaba? Ben varım. Bir de başkalar var. Hadi bakayım. Şöyle gel gel gel. Al onu, al onu, al onu. Aldım mı? Okey, aldım. Şu dövüş sahası alayım, bitirelim ya. Eksi falan yemeyelim. Oğlum yürüsene. Allah'tan ben ayar yapacağım dedim ya. Onu da unuttum. <clears throat> Hadi bakalım. Oğlum ayarlar çok kötü ya. Oynayamıyorum. Neyse neyse. Neyse oynarız arkadaşlar. Bir şey olmaz. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sen hayırdır, sen beni mi öldüreceksin? Çocuğum ya, beni öldürecek. Lan. Bak Tobot gelme. Allah'ın adını verdim bak, gelme.
Yes, come on baby. Yeah. Yine aldım. Alana ölüyorlar. Amatörler ya arkadaşlar. Benim gibi oynamayı bilmiyorlar ki. Hadi bakalım. Bu son maç gibi geliyor ama son maç tabii ki de değil. Bir 3 2 maç atacağım, pardon, bu maç saymazsak iki maç daha atacağız. Şu şekilde. Gel gel, bas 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 bas. Şu şekilde bas. Son maçı da El Primo ile savaş topu gireriz arkadaşlar. Robot yine geliyor. Bizim için hiç sorun yok. Savaş topuna girmeden önce de ayarları düzeltiriz arkadaşlar. Gel şu şekilde sen gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana, gel bana, gel hadi. Relax. Sen beni mi öldüreceksin Çen? Çen beni mi öldüreceksin? Hadi gel. Neredesin? Ya sen kaçamazsın. Neredesin? Oğlum nereye gidiyorsun? Manyak mısın sen? Alana mı giriyorsun? Arkadaşlar, videoyu kısacık bölüyorum. Kusura bakmayın. Atakan kayıtta yanlış bir şey yapmış yani editte. Ses buradan sonrası gitmiş ama merak etmeyin. Bir de 2 dakika sonra ses gelecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Like at, abone ol.
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today.
Evet arkadaşlar, maçımızı bitirdik şu şekilde. Star hediyelerini de açıyoruz. Bu arada oyun sesini kaldırayım. Yanlışlıkla kısmışım lan, ben de 2 saattir oyun sesi niye gelmiyor diyorum. Neyse. Geldik.
Şu şekilde şunu da alıyoruz arkadaşlar. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Tam olarak video bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Selamünaleyküm.